I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en gizemli beş YouTube kanalını göreceğiz. Bu listedeki kanallar çok rahatsız edici olabilir. Hatta aralarında illuminati hizmet eden kanallar da var. Bakalım nelermiş. İyi seyirler. Listemizin beşinci sırasında Syriac isimli bir kanal var. Bu kanalın sahibi İngiltereli profesyonel bir freelance animatörü. Kendisi iki bin altıdan beri YouTube'a video yüklüyor ve çeşitli animasyonlar yapıyor. Fakat Syriac'ın şu ana kadar yaptığı her şey gerçekten çok ürkütücü. İlginç ve sıra dışı videolara sahip. İsterseniz en ilginç, korkutucu ve en sıra dışı videosunu izleyelim. Listemizin dördüncü sırasında Jenfecht Pisht'ın isimli bir kanal var. Bu kanal iki bin on üç yılından beri ilginç ilginç animasyonlar yüklüyor. En belirgin olanı kendine has animasyon tarzı oluşturmuş olması. iki bin on üç yılından beri hep aynı tip, kalitesiz, prodüksiyonsuz animasyonlar yapmaya devam ediyor. Yaptığı en ilginç animasyon bir zamanlar çocukluğumuzun filmi Nickelodeon kanalında yayınlanan Jimmy Neutron ile ilgiliydi. Bu öylesine berbat yapılmış animasyona Neutron'un babası ilk olarak kocasını pompalı tüfek ile öldürüyor. Ardından eve getirilen bir pizza Neutron'un babasının kafasını kesiyor.
Hey Daddy. Hello, can I get a large pizza pie for the Neutron household?
Now it is time for father-son bonding. Bond with me, Jimmy.
Uh, no one's more about gel coat. When the four friends
Don't you call in the
Here's your pizza.
The pizza is aggressive.
Oh shit.
Just another day in the life of Jimmy Neutron.
Listemizin üçüncü sırasında kendisini severek takip ettiğim How to Basic kanalı var. Bu kanalı kesinlikle bir yerlerden görmüş olabilirsiniz. Kendisi israf adam olarak tanınıyor ve eline geçen ne var ne yoksa israf etmekten, tuvalete sokmaktan veya çöpe atmaktan çekinmiyor. İlginç fantezilerini yumurtalara yapmaktan hiç çekinmiyor. Etrafı öylesine batırıyor, kirletiyor ki nasıl videodan sonra temizleyebiliyor hayret ediyorum. Listemizin ikinci sırasında Shaya Saint John isimli rahatsız edici bir kanal var. Öncelikle baştan söylemeliyim ki bu kanalın yapmış olduğu videolar rahatsızlık verebilir, rüyanıza girebilir Ve ürkütücü olabilir. Kendisi en yeni videosunu tam dokuz yıl önce yüklemiş ve YouTube'un ilk kurulduğu zamanlarda yani iki bin altı iki bin yedi yıllarında faaliyet göstermiş. Videolarda korkutucu maskeler takıp gerilim dolu saçma sapan hareketler sergiliyor. Bu kanalın videoları kurbanını katledip kurbanının üzerindeki kıyafetleri vitrin mankenine koyup video çektiği tahmin edilen bir seri katilin YouTube'a on beş Nisan iki bin dokuz tarihinde yüklemiş olduğu I Feel Fantastic isimli videoya benziyor. Bu videoda güzel giyinimli, makyajlı bir vitrin mankeni iki dakika otuz saniye boyunca robotik bir sesle sürekli I feel fantastic yani harika hissediyorum diye tekrarlıyor. İsterseniz gelin kanalın popüler videosunun kısa bir yerini izleyelim.
God.
She is totally obsessed with Kiss. Puking blood.
God, again, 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 again. God, again.
She is totally obsessed. She is totally obsessed.
Again.
She's buying her stairway to heaven.
Hi again, hi again, hi again, hi again, hi. Hold on again.
Kings in satanic service.
Hold on. Hi again, hi again.
You are nasty.
Listemizin birinci sırasında Illuminati'nin bir üyesi olduğu düşünülen son zamanlarda popüler olan Poppy var. Poppy, ilginç videolar çektiğine dair bazı büyük YouTuber'lar tarafından dalga konusuna alındı.
Gonna be okay. Don't worry about it. You're gonna be fine. I think everything's gonna be okay. What would it be like if you could just restart? You need to stop worrying so much. What if you could reboot yourself? Almost like a computer.
Ve kendisi hakkında son zamanlarda Illuminati üyesi olduğuna dair haberler yayıldı. Kendisinin internet sitesine girdiğimizde ve sayfanın kaynağını görüntüle dediğimiz zaman Illuminati ibaresi beliriyor ve altında Poppy her şeyi bilir yani Poppy knows all yazıyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem ama ilginç ve gizemli videolar çektiği kesin. İsterseniz en popüler videosu olan I'm Poppy yani ben Poppy isimli videosunu inceleyelim. Bu videoda on dakika iki saniye boyunca I'm Poppy diye tekrar ediyor.
I'm Poppy, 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 I'm Poppy. I'm Poppy, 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 I am Poppy, I'm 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 Poppy.
Evet, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, böyle beğen tuşuna böyle tıklıyorsanız tıklanır, onu öğretmeyeyim ben size, biliyorsunuzdur. Sonra eğer isterseniz videolarımı hani takip etmek için, hani geliyor böyle arada bir atıyorum canım sıkıldığı zaman. Onları da takip etmek için lütfen abone ol tuşuna basın, hemen abone şu anda. Onun dışında pek fazla söyleyebileceğim bir şey yok yani. Ben kafama göre video atıyorum işte, siz de beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. Hemen şu an abone olun, hadi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.